Selamlar değerli dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber Twitch'te profil resminizi nasıl değiştirebilirsiniz bunu göstereceğim. Tabii ki göstereceğim işlemleri hem tarayıcınızdaki Twitch'ten yapabilirsiniz hem de uygulama olarak Twitch'te yapabilirsiniz. Burada öncelikle sol üst kısımdaki profilime geleceğim ve burada hesabımdayken kanalıma geleceğim. Kanalıma geldikten sonra burada benim Twitch kanalım bu şekilde gözüküyor. Sağ üst kısımdaki profilini düzenle diyeceğim. Profilini düzenledikten sonra şu anda marka kısmına bu şekilde geldik ve burada hem profil resmi hem profil afişi bu şekilde gözüküyor. Buradan üst kısımda profil resmi kısmına tıklayacağım. Burada ben daha önceden herhangi bir şekilde profil resmi eklemediğim için şu anda bu şekilde gözüküyor. Buradan dilersem fotoğraf çekebilirim veya mevcut bir fotoğraf seçebilirim. Burada ben kendi galerimden bir fotoğraf eklemek istediğim için mevcut bir fotoğraf seçin diyeceğim. Ve bu aşamadayken burada görmüş olduğunuz gibi benim iki tane burada fotoğrafım var. Burada en baştakini bu şekilde seçeceğim. Tabii ki burada siz seçmek istediğiniz, e, fotoğrafı veya herhangi bir şekilde görseli bu şekilde seçeceğiz. Daha sonrasında ben buradan onayladıktan sonra marka kısmında biraz bekleyeceğim ve profil resmim bu şekilde gözükecek. Burada profil afiş kısmında da profil resminizin arka kısmındaki büyük alanı seçerek daha sonrasında o kısma da görsel veya bir galerinizden eklemiş olduğunuz fotoğrafı bu şekilde ekleyebilirsiniz. Aynı işlemlere beraber. Burada daha sonrasında geri geldiğimde artık kanalımda profil resmim değişecek ve artık profil resmini bu şekilde değiştirmiş olacağım. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere Twitch'te profil resminizi nasıl değiştirebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Eğer videomuz yararlı olduysa kanalımıza abone olun, videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bize destek olabilirsiniz. Yapamadığınız veya herhangi bir hata aldığınız kısım varsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.